Gösterelim. Emniyet ventilimiz kaçırıyordu. Onun da bakımı yapıldı, değişimi yapıldı. Switch kontrolümüz yapıldı. Basınç switch kontrolümüz içi temizlendi. Devir daim step motor kontrolü yapıldı. Purjör kontrolü yapıldı. Purjörümüzün kapağı da burada. Onu da takacağız şimdi. Evet, purjörümüzün kapağı bu. Bu kapak açık kalacak. Şöyle göstereyim ben nasıl olacağını. Hemen şu arka tarafta bakın. Burada şamandıra tarzında bir malzememiz var. Bu evli sistem var. Yakından göstereyim kapatmadan. Şöyle görebiliyorsunuz. Bakın evli bir sistem var. O evli sisteme bildiğimiz normal araba siboplarındaki gibi. Bakın bunun da içinde ev var. Bu şekil kapatıyoruz. Kapattıktan sonra tam kapatmıyorsunuz. Bakın burada hafiften küçük bir delik var. Oradan siz aşağıdaki şuradaki musluktan suyu bastığınızda kombinin içindeki şu boru içindeki veya plakanın içindeki havayı devre dışı bırakıyor oradan. Bırakmadığı zaman bu ne yapar? Kapalı konumda olduğunda peteklerinize gider. Peteklere gitti mi de peteğin yarısı sıcak yarısı soğuk şeklinde hissettirir. Bakın şu şekilde taktım ben. Aydınlatayım. Net gözüküyor. Evet bakın. Aşağı doğru böyle yaptığımda kapalı konumda olur. Hiçbir şekilde hava atmaz. Ama yukarı doğru çevirdiğimde şöyle yine konumlayayım. Evet, yukarı doğru açık konumda şu an. Evet. Buradan hafiften hava atar. Ardı sıra küçük bir az bir su sızıntısı gelir. Ondan sonra şamandıra yukarıda kilitlemesini yapar. Bu şekilde. Şimdi fanımızın temizliğine geçeceğiz. Fanımızı taktıktan sonra da ateşleme sistemini kontrol edeceğiz. Zaten iyonizer ateşleme çubuğumuzun temizliğini yaptık. Acayip tortu yapmıştı. Algılama çubuğumuz, ateşin var veya yok algılama çubuğunu, yani şu ekranda ateş işaretini gösteren çubuğumuz da bu. Onun da temizliğini yaptık. Şu an tertemiz her ikisi de. Binnur kısmımızın da temizliği yapıldı. Buralar zaten tortu bağlamıştı. Onun temizliği yapıldı. Diğer temizliklerimiz de yapıldı. Detaylı bakımlar yapıldı. Switch kontrolümüz yapıldı. Prosetta switch kontrolümüz yapıldı. Şimdi fanımızı temizleyelim. Diğer bir testlerimize geçeceğiz. Sensör testlerimizi. Yüzde kaç, yüzde kaç çalışmıyor. Kaçta komut alıyor, almıyor. Onların testini yapacağız. Evet, fanımızın montajını yaptık. Şimdi testimize tabi tutacağız. Sigortamızı bir kaldıralım. Şimdi barımızı tamamlayacağız. Barımız sıfırda çünkü. Şöyle gösterelim. Evet. Barımızı yavaş yavaş, çok hızlı bir şekilde açmıyoruz şu vanayı. Çok hızlı bir şey sonuna da doğru da sonra doğru sıkmıyoruz da. Yumuşak tatlı bir şekilde bırakıyoruz. Şöyle göstereyim. Evet. Çok az açtım ben. Şu an çünkü niye? Kontrolünü yapacağız. Montaj yaptığımız yerlerde kaçak var mı yok mu onun kontrolünü yapacağız. Herhangi bir yerde su patlama matlama olacak mı? Onun için yavaş yavaş yapıyoruz ki saatimiz de yavaş yavaş oynamaya başlayacak. Tam 1,5 bar yaptıktan sonra ateşlemeye geçmeden önce kombimizi kontrolünü yapacağız.
Çünkü bakım yapıyoruz şu an biz. Evet. Saatimiz tam 1.30'a doğru geliyor. Yavaş yavaş kapatma yapacağız sağa doğru. 1.30'a geldiğine emin olduktan sonra kapatabilirsiniz. Evet, şu an 1.30'a geliyor. Elimle yavaş yavaş sağa doğru kapatıyorum. Hafif ve tatlı bıraktım. Aşırı derece sıkmayın. Conta var ucunda. Her an gidebilir. Şu şimdi montaj yaptığımız yerlerde kaçak var mı yok mu onun kontrolünü yapıyorum. İç bölümlerin kaçağı var mı yok mu onun kontrolünü yapıyorum. Bakın anlatmış olduğum parça. Bakın nasıl bir şekilde güzel bir şekilde şöyle aydınlatayım bakın. Suyu attı, görüyor musunuz? Bura kapalı olduğunda bu şekilde atmaz. Bu kez de bunun içinde hava oluşur. Devir daim çalıştığı zaman da o havayı direkt 3 yollu sistem